Çıktı? Bana söyleyin. Ya meclisin itibarı bu kadar ayaklar altına alınamaz arkadaşlar. Öyle bir kumpas kurdular ki size, kimse kusura bakmasın. Bu saray, bu saray öyle bir kumpas kurdular ki size neyin ne olduğunu bilmeden el kaldırıp indirdiniz. Hiç bu otuz yedinci maddeye bakmadınız ya. Nedir bu madde arkadaş? Niye bunların icrai sorumluluğu olmuyor? Neden hukuki sorumluluğu olmuyor? Neden cezai sorumluluğu olmuyor bunların? Bunlara bankayı teslim ediyorsunuz. Devasa şirketleri teslim ediyorsunuz bunlara. Ne oldu? Yolsuzluklar oldu. Gazete manşetlerinde yer aldı. Hiçbir savcı soruşturma açamaz. Hiçbir savcı. Hiçbir savcı. Hiçbir mahkeme açamaz. Değerli arkadaşlarım, böyle bir rezaletin yaşandığı yer, yaşandığı yer bu meclis olmamalıydı. Buraya bütçe getiriyoruz. Ne bütçesi ya? Ne bütçesi Allah aşkına ya? Ne bütçesi ya? Malı götürenlerin bütçesi bu bütçe. Ne bütçesi arkadaşlar ya? Malı götürenlerin bütçesi ya. Bana söyler misiniz Allah aşkına ya? yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinde ya kaç çocuğun yatağa aç girdiğini acaba biliyorlar mı ya? Bir eli yağda bir eli balda bir saray ve şürekası var. O birinci Türkiye. Altta geniş bir kadro var. O da ikinci Türkiye. İkinci Türkiye bu, bu tabloyu değiştirecek. Bakın bir şey daha söyleyeyim. Cumhuriyet tarihinde bir ilk yaşıyoruz. Cumhuriyet tarihinde ilk yaşıyoruz. Alt gelir gruplarından bir avuç üst gelir grubuna olağanüstü kaynak transferi var. Bir daha ifade edeyim. Alt gelir gruplarından yani seksen milyondan bir avuç insana olağanüstü kaynak transferi var. Ve bu kaynak transferi o kadar büyük rakamlar ki gidin Londra'da Chelsea'ye gidin. Oradaki büyük malikaneleri görün. O büyük malikanelerde kimlerin yaşadığını görün. Sarayın onlara ne kadar büyük iltifat yaptığını görün. Allah nasip ederse o paraların tamamını getireceğim Türkiye'ye, getireceğim. Tamamını getireceğim. Tamamını getireceğim. Tamamını. Tamamını getireceğim. Hiç endişe etmeyin. Sevgili halkım, sana sesleniyorum sevgili halkım. Millet İttifakı olarak, Millet İttifakı olarak göreceksiniz. Temiz bir Türkiye, aydınlık bir Türkiye, herkesin mutlu olduğu bir Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. Beraber inşa edeceğiz. Birlikte inşa edeceğiz. Sen ben demeden inşa edeceğiz. Sen ben demeden inşa edeceğiz. Laf aramızda sen önce nerenin milletvekilisin onu öğren.
Kimlerin adaysın?
Evet, bir hikayeyle bitireceğim değerli arkadaşlar. Bir hikaye anlatacağım ve bitireceğim. Bir hikayeyle bitireceğim. Sevgili halkımın da bu hikayeyi dikkatle dinlemesini istiyorum. Sloganlarla geldim. Sloganları krizlerden yorulmuş halkımızın en derin özlemlerini yansıtıyordu. Bireysel özgürlük ve zenginlik vaat ediyordu. Yoksullukla mücadele vaat ediyordu. Yolsuzlukla mücadele edeceğim diye vaatleri vardı. Yasaklarla mücadele edeceğim diye vaat ediyordu. Peki sonuç ne oldu? En önce tüm yol arkadaşlarını eledi. Mecliste kurduğu Yolsuzlukları Araştırma Komisyonu Başkanlığı bir daha milletvekili yapmadı. Tüm liyakatli bürokratları temizledi ve devlet vasat bir bürokrasiye teslim edildi. Liyakati tümüyle öldürdü. Devleti devlet yapan tüm sistemleri yok etti. En iyi üniversiteleri yok etti. Neredeyse saat başı değişen kişiye özel kararnamelerle üniversitelere rektör atandı. Bunun da farkında değilsiniz siz. Adamına göre kararname, adamına göre yaş, adamına göre kararname çıkararak rektör atandı. Rüşvet alanlardan büyükelçi olur mu? Şimdi size bir soru. Allah aşkına söyleyin ya. Bana cevap vermeyin. Eve gittiğinizde ilkokula giden çocuğunuza sorun. Rüşvet alandan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin büyükelçisi olur mu diye sorun. Sorun ya Allah aşkına ya. Hadi ona sormuyorsa eşinize sorun. Akrabanıza sorun, komşunuza sorun. Ya bu memlekette AK Parti'nin içinde de son derece değerli büyükelçilik yapacak insanlar var ya. Ya rüşvet alandan yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinde büyükelçi mi atanır? Paranoyasını besleyen bir troll ordusu kaldı elinde sonuçta. Tek o kaldı. Evet, hiç gücünüze gitmesin arkadaşlar. Çürüttünüz bu kutlu çatıyı, çürüttünüz. Yahu her şeyden vazgeçiyorum da, emin olun her şeyden vazgeçiyorum da. Ya kendi bakanınız, sizin bakanınız ya. Bir milletvekilinin mafyadan her ay on bin dolar aldığını söyledi ya. Sizin bakanınız söyledi ya. Yani bir kişinin gücüne dahi gitmedi ya. Bir kişinin gücüne dahi gitmedi. Bir kişi çıkıp da onuruyla ya bu iş nedir diye bir soru dahi sormadı. Bir de bana diyorsunuz ki niye bunu söylüyorsun? Hakikaten, gerçekten hakikaten hayret ediyorum. Hepiniz zan altında kalıyorsunuz. Bu çatı zan altında kalıyor. Siz milletvekilisiniz değerli arkadaşlarım. Suç ortağı değilsiniz. Ses çıkarmadığınız andan itibaren suçu onaylıyorsunuz demektir. Ve suç ortağı oluyorsunuz demektir.
Bunu nasıl içinize sindiriyorsunuz ben hayret ediyorum. Dedim ya, gerçekten meclis çürüdü. Devlet de çürüdü. Yahu Allah aşkına dedim, rüşvetten alan, rüşvet alan kişiden büyükelçi olur mu? Gidersiniz, parayı ödersiniz, devletin bütün sırlarını satın alırsınız. Çünkü rüşvet alan adam karaktersiz bir adamdır. Satar, vatanını da satar, her türlü bilgiyi de satar. Değerli arkadaşlarım, elinizde kala kala yalnızca kişisel güce ve kazanca odaklanmış küçük bir tiran ve onun yakın çevresi kaldı. Atadığım bakanlar, atadığı bakanların çoğu trolden öteye gidemiyor. Zaten ikinci kalite bir tiran. Ancak üçüncü kalite atanmışlarla çalışabilirdi. Zaten öyle oldu. Üçüncü sınıf adamlarla çalışıyor. Gözleri, gözleri ışıldayanlar, epistemolojik kopuşlar elinde kaldı. Kuzenleriyle toprak ihaleleri kovalayan atanmışlar kaldı elinde. Az buçuk fikri olan hiç kimseyle çalışması mümkün değildi zaten. Sürekli bakan, sürekli bürokrat kovuyor. Korkudan kimse kovuldum diyemiyor. Affımı istedim diyorlar. Onlar af istiyorlar, o da affediyor. Böyle bir ucube durum. Ve bu ucubeliklere ortam hazırlayan ucube bir sistem. Devleti bir kişinin iki dudağından çıkacak talimatlara teslim eden bir sistem. Onun halkı kandıran tüm vaatleri çöp oldu. Vaat kalmayınca hem ekonomik hem de siyasi zorbalıkla halkı eziyor şimdi. Halk kan alıyor ama halktan kopuşu o kadar sert oldu ki. Halkı anlamak için şefkatten ve enerjiden yoksun. E ne yapacak? Tabii ki savaş ve din kisvesine daha çok bürünmek zorunda kalıyor. Sürekli de bunu yapıyor. Bakmayın o vatan nidalarına, vatan, millet, Sakarya, o nidalara bakmayın. Bu saray ahalisinde asla ve asla ideolojik hiçbir şey yok. Kimse kendisini kandırmasın. Vatansever olsa dün küfrettiklerinin bugün elini öpmek için sıraya girmezdi. Vatan toprağını düşmana terk edip Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırmazdı. Terörle mücadele için yabancı askerlerin Türkiye'ye davet edilmesi için buradan tezkere çıkarmazdı. Bir ideolojileri ve bir felsefesi yok. En çok parayı nasıl götürürüm ve en çok erişimi nasıl sağlarım, satın alırım. Kafası sadece buna odaklı. Tiranlar her zaman böyle davranırlar. Gerçeği reddederler. Krizleri reddederler. O da tümüyle Türkiye'den koptu. Her şeyi reddediyor. Ekonomiyi reddediyor. Açlığı reddediyor. Yoksulluğu reddediyor. İşsizliği reddediyor. Getirdiği sığınmacıların bir sorun olduğunu da reddediyor. Onun reddetmeyeceği bir gerçeği söyleyeyim. Tiranlar, zorbalar hep giderler. O da altı ay içinde gidecek. Hepinize saygılar sunuyorum.
Arkadaşlar birleşime yarım saat ara veriyorum.